Evet, herkese selamlar. Yeni bir rehber videosuyla karşınızdayım. Bu rehber videosu GrandRP nasıl kurulur? Size bunlardan bahsedeceğim. İlk öncelikle videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Önemli sorularınız olursa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Zaten rehber videolarının altındaki yorumlara bakarsanız oradan görebilirsiniz. Rehber ve inceleme videoları serisi oynatma listemize giderek buradaki şöyle hemen göstereyim. Buradaki videoları izleyebilirsiniz. İşinize yarayacak her türlü video oynatma listemde mevcut. Rehber ve inceleme videoları serisi bu şekilde, bilginiz olsun. Buradan hepsine ulaşabilirsiniz. Her neyse, biz ne yapalım? GrandRP nasıl kurulur? Bununla alakalı ilk öncelikle Google'a gidiyoruz. Google Chrome açtıktan sonra şu videoyu bir kapatalım. Evet. GrandRP yazıyorsunuz. Burada ilk çıkan dediğim gibi siteye tıklayın. Ondan sonra eğer GrandRP yani Google üzerinden e-postayı halletmediyseniz, hesabınızı oluşturmadıysanız ilk öncelikle giriş yapmak değil de kayıt olmak diye burada bir şey çıkacak. Onu yaptıktan sonra e-posta adresine GrandRP Roleplay sitesini bağladıktan sonra giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra burada oynamaya başla diye bir seçenek çıkıyor size. Burada oynamaya başlaya tıklıyorsunuz. Ondan sonra GTA 5 lisansınız var mı diye soruyor. Eğer GTA 5'iniz yoksa hayır'a tıklıyorsunuz. GTA 5'iniz var ise orijinal bir GTA 5 olması gerekiyor. Orijinal lisanslı bir GTA 5'iniz dediğim gibi olması gerekiyor. Epic veya Steam üzerinden alabilirsiniz. Dediğim gibi GTA 5'iniz yoksa hayır'a tıklıyorsunuz. Burada sizi Steam'e atıyor. Yani Epic Games'e de atabilir tabii ki ama genellikle Steam uygulamasına atıyor. Burada yaşınızı soruyor. Malum GTA 5'in yaş ortalaması olduğu için. Burada ben 2007'yi seçiyorum. Sayfayı görüntüle diyor. Çok fazla doğum tarihi önemli değil. Burada GTA 5'i satın alma kısmı çıkıyor. Mağazası çıkıyor. Buradan GTA 5'iniz yoksa satın alabilirsiniz tabii ki. Her neyse, biz GTA 5'imizin lisansı olduğu için evet seçeneğini tıklıyoruz. Burada evet seçeneğini tıkladıktan sonra bir sürü sunucu çıkmış oluyor. İngiliz, Alman, Sırp, İtalyan, Fransız gibi, Portekiz gibi Birçok sunucuları burada bulabilirsiniz. Biz ne yapıyoruz? Burada İngiliz sunucularına giriş yapıyoruz. İlla İngilizce tam bir şekilde olmasına gerek yok. Zaten az bir şey böyle konuşabilseniz de yeterli oluyor. Çünkü Türk arkadaşlar da mevcut. O yüzden hiçbir sıkıntınız olmasın bu konu hakkında. Sorularınızı da yorumlara yazabilirsiniz. Burada ben genellikle İngiliz serverlarını tercih ediyorum. Size kalmış. 1, 2 veya 3. server'a giriş yapabilirsiniz. Ben şu anda 3. serverda oynadığım için 3. server'ı seçmekteyim. Burada hesap oluşturmak diyor. Evet, her şeyden önce bu arada hani hesap açmanız lazım dedim ya. Daha demin yaptığım adımları yaptıktan sonra burada hesap oluşturma kısmı çıkıyormuş. Yanlış anlatmış olabilirim. Burada e-posta adresinizi giriyorsunuz. Sonra şifrenizi giriyorsunuz tabii ki. Bilginiz olsun ve ondan sonra ilerliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şifremi girdikten sonra ben buraya tekrar şifremi giriyorum. Evet, politikayı kabul etmeyi unutmayın. İlerleyelim diyoruz. Evet, şu an oldu. Burada diyor ki oyun içi adı diyor. Ben burayı yapmayacağım. Oyun içi adınızı yapıyorsunuz. Oyun içi soyad eklemeyi de unutmuyorsunuz. Ondan sonra burada robot doğrulaması çıkıyor. Robot doğrulamasını yaptıktan sonra kayıt bölümünü tamamlamış oluyorsunuz ve GrandRP uygulaması masaüstünüze inmiş oluyor. Şöyle göstereyim. GrandRP Launcher'ı açıyoruz. Şöyle tıkladıktan sonra evet kısmına tıklıyorsunuz. Burada GrandRP sunucusuna girişini yapıyor. Şu anda datayı kontrol etti. Evet. Ben burada Server 3'te oynadığım için Server 3'ü seçmekteyim. Siz isterseniz de 1, 2 seçebiliyorsunuz. Hazır diyor. Oyuna başlayabilirsin diyor. Burada yeni bir güncelleme gelmiş. Yılbaşı güncellemesi. Ben burada oynaya tıklamaktayım. Ve oyunumuza girişimizi yapmış oluyoruz. Evet, burada birkaç indirme yapacak. Ve oyunumuza girişimiz yapılıyor bu sayede. Sormak istediğiniz farklı bir soru varsa yorumlarda, dediğim gibi tekrar tekrar söylediğim için yorumlarda bekliyorum. Anlamadığınız bir kısım varsa da Discord sunucumuza isterseniz gelebilirsiniz. Ekran görüntüsü paylaşarak da size yardımcı olabilirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni yılda görüşmek dileğiyle.